Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere klasik irmik helvasının lezzetini ikiye katlayan tam ölçülü tahinli irmik helvası hazırlıyorum. Tarifimin tüm detaylarını kaçırmamak için videomu baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Dilerseniz hemen bu güzel tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Uygun bir büyük tavanın içerisine üç yemek kaşığı tereyağı ve üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Yağ eriyene kadar kısık ateşte karıştırıyorum. Bu aşamada tereyağını yakmamaya özen gösterin. Yağ eriyip köpük köpük olduktan sonra içerisine iki su bardağı irmik ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. İrmiklerin rengi dönünceye kadar karıştırarak kavuruyorum. Ben kısık ateşte yirmi dakika boyunca kavurdum. Devamlı karıştırarak irmikleri yakmadan kavurmaya dikkat edelim. Her tarifimde olduğu gibi tekrardan şunu da söylemek istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda dönüş sağlamaya çalışacağım. yirmi dakikanın sonunda irmiklerin rengi dönmeye başladı. Bu kadar kavurmak bence yeterli. Eğer renginin daha açık olmasını istiyorsanız kavurma süresini biraz daha azaltabilirsiniz. Karıştırmayı bırakmadan dikkatlice iki su bardağı soğuk sütü tavama ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum.
İrmikler sütü tamamen çektikten sonra içerisine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada ocağın altının mutlaka kısık ayarda olması gerekiyor. Aksi halde helvanızı kolay bir şekilde yakarsınız. Verdiğim tüm detaylara dikkat ederseniz sizler de aynı sonucu elde edeceksiniz. Gördüğünüz gibi şeker tamamen eridi. Şimdi üzerine bir çay bardağı tahin ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Helva tahini tamamen çekene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Un helvasını arattırmayacak lezzette aşırı pratik bir tarif oluyor. Ne zaman canımız tatlı çekse tahinli irmik helvasını yaparım. Ortalama yarım saatte hazır oluyor. Özellikle kış akşamları çay yanına çok yakışacağını düşünüyorum. Dilerseniz bu aşamada içerisine ceviz ya da fındık içi de ekleyebilirsiniz. Her ikisi de helvaya çok yakışacaktır. Ben süslemek için üzerine eklemeyi tercih ettim. Her iki türlü de olur. Kısa sürenin sonunda helvamız artık hazır. Yarım saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Yarım saat dinlenen helvamın kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Ne çok sert ne de çok akışkan, tam olması gerektiği kıvamda. İster dondurma ile ister bu şekilde sade olarak tüketebilirsiniz. Ben helvamı porsiyonluk şekilde muffin kaplarına koyarak hazırlıyorum. Servis tamamen sizlere bağlı. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz.
Tüm helva bitene kadar bu işleme devam edelim. Görüntü açısından çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde servis etmesi de oldukça kolay. Sizlere de fikir olsun. Helvamın tamamını muffin kaplarına doldurdum. Şimdi üzerlerine birer tatlı kaşığı tahin gezdireceğim. Ardından üzerlerine iri çekilmiş ceviz ve fındık ekliyorum. Ben helvamı bu şekilde sizler için hazırladım. Umarım sizler de bu tarifimi beğenir ve denersiniz. Tariflerimi denediğiniz vakitte fikir ya da önerilerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izleyip anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.